Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte
Bugün Mardin
Roblox ya Murder Mystery'e gelen yeni güncellemeyi tanıtıyoruz. Ama tur başladı.
başladı.
Şerif. Bu arada arkadaşlar serverdayız şu an.
Katil. Zaten şerif katil, şerif katil falan oluyor.
Evet arkadaşlar. Aralarda tanıtacağız ve Murder Mystery oynayacağız tabii ki de.
Vallahi kafada.
Arkadaşlar şimdi Ece'yi bekleyeceğim. Nerede acaba? Allah Allah.
Arkadaşlar bu arada ben Paskalya'ya yeni gelen bıçağı aldım. Çok güzel.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir bakalım.
120.
Bakın yumurta avı. Aa, ben bunu alayım.
Aa, bende de, sende kaç var?
Bende şu an 141 var.
Bende 219.
Arkadaşlar bunları toplayabiliyorsunuz tabii ki. Oyunda yumurtalar oluyor ama bizim şu anda,
Aa, Tolga abim de katıldı.
evet Tolga da katıldı.
Of ya, şerif masum katil olacağız.
Biz şu anda serverda olduğumuz için bunda para falan yok yani. Yoksa burada yumurta toplayabiliyorduk. Arkadaşlar masum oldum çünkü 3 kişiyiz ya.
Ay katil.
Tamam. Tolga'yı öldür sonra vs atalım.
Oh.
<laughs>
Tabii adını ilk öldürmezse.
Like atın yazmış.
Like abla.
Ben de arayayım şöyle. Zaten para mara yok.
Evet. Neredesin? Topla.
Togla. Ece burada burada burada. Burada gel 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 salonda. Aa.
Ya. Palyaço silahını hiç sevmiyorum.
GG yazıyor bir de. Gıcık. Çok gıcıksın Tolga.
Arkadaşlar yeni karakterim nasıl?
Buradan da mesaj vermiş olayım.
Arkadaşlar yeni karakterlerimiz nasıl?
Aa, hakikaten yeni karakter yaptım. Arkadaşlar bakın kafama.
Kafası var. Ay büyük küçülüyor kafam.
Evet kafam bir garip oluyor arkadaşlar. Çok tatlı değil mi kafam?
Benim karakterim nasıl?
Otel otel otel.
Otel. Git kafanı kırıyorum Tolga.
<laughs>
Hakkışım. Oy benim canım.
Hadi kafasına çıkıp dans edelim. Ay.
Hep yapmayalım ama. Dur bir dakika.
Neyse.
Ona selam ver dedim.
Bakalım ne olacağız arkadaşlar.
Uyu gene katil.
Yine masum. Of. Ece bu sefer öldür ya lütfen.
Öldürürsem.
2, 1. Bıçak çek. Aa. Nerede bu deli?
Allah. İkinci katta.
2. Tamam.
Ne yazmış?
Nerede?
Bilmiyorum, alt katta galiba. Dünyanın en iyi 200 şeyinden biri sakız çiğnemek. O ne be? Ece şeyde galiba. Ha orada. Hadi.
Bak en altta.
Şurada, burada, bak burada.
Biliyorum.
Öldürsene. Ece öleceksin.
Ölmeyeceğim. Öleceksin de. Al bak.
Tamam. Kapa bıçağını. Hemen başlamayalım ama.
Tamam.
3 deyince 1, 2, 3.
What?
<laughs>
Ablamın kafasına bak. Abla senin kafan niye yumurtluyor?
Bilmem. Oy. Çıkar çıkmaz. I am a pro.
Awesome pretty girls like this.
Roll like this.
Yes.
Bir dakika, neyi seçmiştim ben? Ev 2.
Cidden.
Arkadaşlar şöyle etrafı gezinelim hazır tur başlarken. Bu ne?
Aynen.
Aa, tavşik. Bakın yine böyle bıçaklar. Bence bu bıçaklar çok saçma arkadaşlar. Asla almam.
Of ya, ben masum oldum.
Katil ha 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 ha.
Abla en son neyse.
Tamam tamam. VS atacağız zaten. Evet arkadaşlar. Sinirlerim bozulduktan sonra buraları gezmeye devam edebiliriz. Arkadaşlar bakın gökkuşağı çıkıyor buradan. Çok tatlı gökkuşağı. Wow. Arkadaşlar çok güzel çiçekler var sizin de gördüğünüz gibi. Bu arada bu güncelleme dün geldi. Bakın böyle bir oturma yeri var. <laughs> Oturma efektini alınca yaparım arkadaşlar. Otururum. Ben hala oturma efektini almadım bu arada.
Ben aldım bak.
Ben almayı çok düşünmüyorum.
Om nem nem. Om nem nem.
Birazcık değişik geliyor.
Om nem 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 om nem.
Ne? Bakın arkadaşlar böyle çam ağacına da saklanabilirsiniz. Çünkü öyle işte.
İsmin gözüküyor bana.
Of ya, geri mi masum? Neyse.
Neyse, Tolga'yı görürsen söyle Ece.
Şerif sen değil mi?
Hı hı.
Tamam. O gıcık Douglas. Bu videoyu izlerse benden hiç pardon değil bu arada. Abla gördüm içeride.
İçeride nerede? Hangi içeride?
Bak bahçede.
Nerede şu an?
Bahçede, bahçede, bahçede. Bak burada saklanıyor. Hep aynı yerde. Arkadaşlar söyleyelim. Neden çıktı kızım? Ne yapıyor? Lila deli. İçeri doğru bıçak atıyor. İçeri girdi abla. Dikkat.
Ya of. Ya kaybedersem?
Kaybetmezsin be. Abla az kalsın.
I am a pro.
Lila beni tırmıkladı.
Zıpırdama be Tolga. Zıplak seni. İmdat.
Abla ne yapıyorum ben? Şu anda seni kovalıyor.
Ama ben bir proyum. Ama ben küçük bir bebeğim.
Bahçe çıktı abla. Lulu. Tut bakalım masa.
Bir dakika arkadaşlar, bir emoji bulmam lazım. Arkadaşlar bakın çok tatlı bir bank. Bunu hiç fark etmemiştim. Bu arada şakası fark etmemiştim. Ben niye zıplayamıyorum? Tamam. Masum gel artık be. Ya şerif ya katil. Anne videodayız. Anne video çekiyoruz.
Aa, abla
Arkadaşlar bakın Nova.
ben Nova'yı çok istiyorum ya.
Verdik. Şerif oldum.
Of ya.
Tamam.
Masum yazdım, masum oldum. Böyle bir şey olmaz.
Tolga beni kovalıyor. Çıldırtacak beni.
Aa, abla şerif olmuş. O zaman o katil. <laughs> Git buradan. Gıcık gıcık. <laughs> Abla bunu.
Nasıl?
Abla.
Ne oldu? Ha? Ne oldu? He? Ne oldu? Neyse arkadaşlar, biz gezinmeye devam edelim ama bu kadar galiba. Ha, bakın burada tuğlalar var. Öldüm yazıyor. Arkadaşlar bir de siz de fark etmişsinizdir. Bu adamın elindeki bıçak değişmiş. Renkli bir şeyler olmuş. Bir de bunun geyik kafası var.
Gökkuşağı bıçakları çok istiyorum.
Geyik boynuzları var mıydı?
Evet.
Aa, ben yoktu diye hatırlıyorum. Ya ben yaz güncellemesini çok seviyorum. Deniz falan oluyordu.
Allah'ım. Abla hadi gel. Oha, Tolga abim sallandı. Oy Şerif.
Tamam.
Tolga abim de masum.
VS'ye direkt başlıyoruz değil mi?
Evet.
Tamam.
Ay, acaba hangi cehennemin cehennemler çıkacak?
Ece git buradan.
Allah, hangi cehennemin
Ah. Ece.
Ne oldu?
Yoksun.
Asıl sen yaptın.
Haritanın dışında mısın? Aa!
Ya. Ablamın kafasına bakmaktan geliyorum.
Uhu. Evet arkadaşlar. Şimdi son bir kez daha tanıtalım ve videoyu artık bitirelim.
Benim.
Benim burcum boğa, kazdım iş şimdi. Hiçbir şey anlamadım. Evet arkadaşlar, çiçeklerimiz var. Çam ağacı ne alaka hiçbir fikrim yok. Tuğlalar, yeni bıçaklar. Aslında bunlar yeni değil galiba. Eski de olabilir. Burada Nova var. Bir şeyler yazıyor. Çiçekler, çam ağacı, tavşan, ağaç, tuğla, taş, bank. Bu kadar arkadaşlar. Son bir tur yapıp da videoyu bitiriyoruz.
Bismillah yazıyor ya. Oh yes.
Evet arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi katil olduk.
Neredesin?
Aa. Neyse arkadaşlar, videoyu da bitirelim artık.
Hadi o zaman artık sıraya dizilelim. Gel yanıma Ece. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan da bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve gelen videolardan haberdar olmak için zil tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.